Ekonomiden memnun muyuz efendim?
Yok, hayır.
Neden memnun değiliz efendim?
Fiyatlar gelirlere göre aşırı yüksek. O yüzden.
Hayat pahalılığı mı var diyorsunuz efendim?
Evet.
Bu hayat pahalılığının nedeni neye bağlıyorsunuz?
Yani sokakta %80 enflasyon oldu. Ülkenin ekonomik durumuna bağlıyorsun. Yani markette gerçek hayatta %80 diyorlar, tarafsız ekonomistler bunu söylüyor. Biliyorsunuz 80 ve 88 üretici tüketici. Yani fakat çok kötü yansıdı. İnsanlarımız çok gergin sokakta artık. Daha
Gerginliğin nedeni ne efendim?
geçimsizlik, geçinemiyorlar yani. Geçinemiyor.
Geçinemiyoruz diyenler yalan söylüyor diye bir yaftalama da oluyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bu gelirine göre değişir yani. Adam geliri çok yüksektir. Hala geçinemiyoruz diyorsa tabii yalan söylüyordur ama asgari ücret alan toplumun geneli gerçekten geçinemiyor.
Toplumun geneli olarak soruyoruz aslında.
Ben şöyle söyleyeyim yani şeylere bakın, halk ekmek kuyruklarına bakın, anlaşılır. Eskiden bu kadar kuyruk yoktu.
Onlar için bile manipüle deniliyor.
Yok efendim, manipüle olur mu? İnsanlar bekliyor. Niye manipüle olsun ki? Bu belli bir yaştaki insanlar, belli bir yaşın üstündeki insanlar bekliyor ve orada en ucuz ekmeği alıyor. Daha pahalı ekmek var. Sırada önümdeki hanım en ucuzu bittiği için almadı gitti. Ya inanın ben birazcık daha pahalısını almaya utandım yani. Utanarak aldım. Onu öyle söyleyeyim.
Efendim zamlar da oldu aslına baktığımız zaman, asgari ücreti olsun, emekli maaşına olsun. Bu zamların sizce bir anlamı kaldı mı?
Bence kalmadı.
Doğalgaz, elektrik, akaryakıta da zam üstüne zam geldi. Rekor zamlar deniliyor hatta.
Bence kalmadı. Yok bence kalmadı. Yani birazcık tabii bir farkı oldu ama piyasa gerçek şeyleri bulunca, gerçek fiyatları bulunca hiçbir şey kalmadı.
Bu zamları neye bağlıyorsunuz efendim? Bu zamlar neden oluyor? Önceden dolar euro kuru denilirdi ama.
Yani ekonomimiz her şeyden önce dolara bağımlı. Yani yıllardır böyle bu, o yüzden.
Efendim baktığımız zaman da Ekonomi Bakanı da şöyle bir açıklama yaptı. Ekonominin nasıl iyi olduğunu gözlerimden de anlayabilirsiniz dedi. Bu açıklamayı duyduğunuz zaman neler düşündünüz? Ya da ekonomi gözlere bakarak mı anlaşılır, rakamsal bir iş midir?
Tabii ki rakamsal işte, yani o uzmanına bırakılmalı. O uzmanlar zaten, yani tarafsız uzmanlar da var. Onlar da söylüyorlar. Yani hani hükümeti eleştirmek amacıyla falan değil. Tarafsız, nesnel, objektif olarak yorum yapan birçok uzman var. Onlar da söylüyorlar. Yani durumun kötü olduğunu.
Adalet Bakanı ve TÜİK Başkanı da değişti. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Adalet Bakanlığı'na Bekir Bozdağ geldi. Tekrardan eski Adalet Bakanı, Başbakan Yardımcısı.
Vallahi onlar tabii iç siyasal şeyler. İç siyasal tercihler, güç dengeleriyle falan ilgili olmalı yani.
Peki efendim ekonomimiz nasıl düzelir sizce? Nelerin olması lazım?
Vallahi şu durumda çok zor. Yani zaten globalde bir kriz var. Bu durumda zaten çok zor düzelmesi. Yani ben inanın düzeleceğini pek ummuyorum. Tedbirleri alma zamanı, daha çok tasarruf yapma zamanı geldi. Yani daha çok işte böyle dikkatli olma zamanı geldi. Hiç kimse ihtiyacı olmayan şeyi almamalı. Yani parası olsa bile almamalı.
diye düşünüyorum ama asgari geçinemeyen, yani bir asgari ücretle 3 kişi, 4 kişiyi geçindirmeye kalkan insanın hakikaten işi çok zor.
Düzelemez dediniz ama mevcut iktidarın düzeltebileceğine inancınız var mı?
Vallahi benim şu an için kalmadı, onu söyleyeyim.
Kalmama nedeni nedir efendim?
Samimi söyleyeyim. Çünkü bir belirsizlik var. Yani o belirsizlik gerçekten çok can sıkıcı. Yani bir belirsizlik olmasaydı eskisi gibi olabilirdi her şey. Yani işte nasıl diyeyim size 2011 ve biraz sonrası gibi iyi gidiyordu aslında her şey. Yani insanlar alıyorlardı falan. Mesela semt pazarında, orta halli insanların yaşadığı semt pazarında bakıyorum şeyden gelen, arabayla gelen, pazar arabasıyla gelen yok yani artık.
Gelirler makas açıldı mı efendim?
Çok, çok açıldı.
Zengin fakir diye mi ayrıldı artık?
Bence bilmiyorum yani, eğer böyle giderse orta kesim hiç kalmayacak galiba. Öyle geliyor yani, her şey daha yük olmaya başladı. Vergiler ağırlaştı falan. Yani öyle gözüküyor, gözüken o ama bütün dünyada da böyle bir sorun var yani, onu da söyleyeyim.
Enflasyon oranları da açıklandı aslında dünyaya baktığımız zaman.
Bizim kendi sorunumuz var, bir de bütün dünyada da böyle bir sorun var. Yani Avrupa'da da aynı şey var. Amerika.
Avrupa batıyor diyorlar.
Efendim?
Avrupa batıyor diyorlar. Buna katılıyor musunuz? Batıyor musunuz?
Birazcık batıyor evet. Biraz efendim?
Ne konuda batıyor efendim? Enflasyon oranları da açıklandı aslında baktığımız zaman.
Enflasyon yüksek, nüfus yaşlı, nüfus yaşlı ama batıyor, ama o orta kesimin durumu bizden daha iyi.
%5, %4.
Yani mesela büyük krizdeki Yunanistan gibi ülkeler, Portekiz gibi ülkeler, insanlar orta kesim bizden daha iyi yaşıyor. Yani bizim şu andaki orta kesimden daha iyi yaşıyor.
Peki son olarak da şunu sormak istiyorum efendim. Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanmayı tercih eder?
Ah, o çok zor bir soru.
Neden zor efendim?
Valla oy gizli biliyorsunuz.
<laughs> O zaman şöyle sorayım. Bundan önce kime verdiniz?
O da gizli.
Peki efendim.
<laughs> Ama şöyle söyleyeyim, yani ben partiler üstü düşünüyorum. Yani kim iyi yaptıysa, kim doğruyu söylüyorsa onu desteklememiz lazım. Gerçekten bizim yararımızaysa yapılanlar, konuşulanlar, tabii yapılanlarla da konuşulanlar da birbirine örtüşmesi lazım.
Örtüşüyor mu sizce yapılanlar ve konuşulanlar?
Hayır, hiç örtüşmüyor. Hiç örtüşmüyor. Çok az zamanlarında ülkenin örtüştü ama artık örtüşmüyor yani.
Örtüşmeme nedenini neye bağlıyorsun?
Valla bizde şey geleneği var o yüzden, yani devlet geleneği bizde farklı.
Neden örtüştüremiyorlar diyelim.
Yani tamam şey olmuş, hani cumhuriyet olmuşuz falan ama güzel bir şey tabii, çok büyük bir şey yani. Bütün dünyaya hani bir Müslüman çoğunluklu bir ülke olarak örnek bu aslında Türkiye'nin cumhuriyeti olması. Ama aynı gelenek devam ediyor. Yani aynı sultanlık geleneği devam ediyor. Yani bütün siyasi parti için söylüyorum. Her siyasi parti devleti şey diye görüyor. Bir sultanlık gibi görüyor yani. Hepsi öyle görüyor Türkiye'de.
Neden sultanlık kavramı hala aslında
Yani yasal sultanlık, yani bir parlamentoya dayalı sultanlık. Ya bunu mecliste de görmüyor muyuz? Elini kaldır kaldır, indir indir. Yani böyle şey olur mu? Yani
siyasi bir kutuplaşma da var mı efendim aslında?
kutuplaşma mı? Evet. Hep var. Hep oldu zaten. Hep yani biz kutuplaşmaya çok bayılıyoruz zaten. Yani bakın 12 Eylül, 12 Mart dönemleri hep kutuplaşmaya bayılıyoruz.
Tabii ne yazık ki yani bütün toplumun şeyinde hepsinde yok ama bir linç kültürü de var. Birbirini beğenmiyor, birbirini eleştirmeme var. Eleştirme var. Bir mini etekli şeyi beğenmiyor.
Başörtü.
Başörtü. Başörtülü de aynen onu beğenmiyor. O onu beğenmiyor, o onu beğenmiyor.
Arada kalmışlık mı var?
Valla işte bilmiyorum yani bir zihinsel karışıklık var Türkçesi. Toplumun genelinde var ama. Yani mesela dindarlara saygı duymayan çok var. Ama o politik seçimini yapıp da işte ülkenin tarihine saygı duymayan da çok var. Yani bunlar aslında yanlış şeyler. Yani kutuplaşmaya çok çok seviyoruz yani milletçe. Takımlaşmayı çok seviyoruz yani.
Partileri aslında takım tutar gibi mi tutmaya başladı?
Hep öyle, hep öyleydi zaten. Hep öyleydi. Yani benim partim faul yapmaz. <laughs> Penaltıya yol açmaz. Hep öyleydi zaten.
Peki efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle bir açıklama da oldu. Halkı dedi enflasyona ezdirmeyeceğiz ve ezdirmedik dedi. Siz buna katılıyor musunuz?
Yani tabii ki onun da öyle bir niyeti olabilir. Niyeti vardır tabii ki. Yani bütün politikacılar gibi. Ama sonuç tamamen tersi oldu.
Ezildik diyorsunuz yani.
Yani <laughs> bayağı, bayağı, bayağı ezildik yani. Hepimiz yani başka bir şey söylemek yalan olur yani.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun. Kolay gelsin. Çok konuştuk ya.
Sağ olun.
Ne kadar çok.
Medyali TV. YouTube. Ablacığım sana da soralım.
Buyurun.
Hemen ablacığım. Şöyle alsam yanıma doğru ablacığım.
Buyur oğlum, söyleyeyim.
Ablacığım merhabalar diyelim. Ekonomiden bahsediyoruz ama ekonomiyi de aslında en iyi siz bilirsiniz hanımlarımız. Bir ekonomiyi değerlendirdiğimiz zaman neler geliyor gözünüzün önüne?
Günümüze acayip şekilde iki parça kahvaltılık. Yani aşırı derecede pahalılık. Her şeye saygı duyuyoruz ama şu anda geçim sıkıntısı çok fazla.